yirmi yirmi altı Ekim haftası burç yorumlarıma hoş geldiniz. Yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Ee, bu nedenle de yorumlarımı e, lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Dalgalar biraz coştu. Umarım sesi engellemiyordur. Koç ve yükselen Koç burçlarıyla başlayalım. Pazartesi ve salı günleri düşünme ve konuşma hızınız artar. Birçok parlak fikir birdenbire aklınıza gelebilir ve bunları uygulamaya koymak için sabırsızlanabilirsiniz. Değerli bir amaç için mücadele edebilir, tanınırlık kazanabilir ve başkalarını ikna edebilirsiniz. Ancak sabırsız, rekabetçi ve açık sözlülük tartışmalara, çatışmalara ve krizlere yol açabilir. Bu dönem konuşmaktan çok yazmak için daha uygun olabilir. Yüksek sesle düşünme eğilimi nedeniyle yanlış konuşma veya kırıcı olma riskini e, azaltır. Sabır, ön sezili davranmak ve bilgili görüşler geliştirmek başarınızın anahtarı olacaktır. Çarşamba gününden pazar gününe kadar e, bağımsız olma ve e, kalabalığın arasından sıyrılma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Hayatı keşfetmek ve karşınıza çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek için daha fazla özgürlüğe e, sahip olmalısınız. Davranışlarınız, e, davranışlarınızın bazı yönlerden değişken veya tuhaf olabileceğini ancak diğer insanları korkutacak kadar tehditkar olmayacağını unutmayın. Bu özellikle anlık kararlar için sezgilerinizi takip etmek için iyi bir zamandır. Meditasyon, rüyalar ve hatta uyanıkken bile ani içgörüler alabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğa burçları pazartesi günü ile cuma günü arası mutluluk ve başarı dolu bir dönem olmalı. İyi fikirler, olumlu düşünceler ve geliş, e, gelişmiş iletişim keyifli ve kazançlı sohbetler getirecektir. Bu dönem geleceğiniz için iyimser planlar yapmak, fikirlerinizi tanıtmak ve müzakerelere girmek için ideal bir zaman olacak. Sosyalleşmek, seyahat, iş ve hukuk alanları e, konuları da lehinizde gelişecek. İyi haberler, şans ve cömert e, davranışlar mümkündür. Cumartesi ve pazar günleri iyi konsantrasyon ve detaylara e, dikkat ile birlikte ciddi bir zihin yapısı getirir. Görevleri hatasız, verimli ve zamanında yerine getireceksiniz. Bu özellikle gayrimenkul ve hisse senetleri ile ilgili olanlar e, olmak üzere ders çalışmak, e, önemli kararları almak, müzakerelere girmek, uzun vadeli planlar yapmak ve sözleşmeler imzalamak için de ideal bir zaman olacaktır.
Ayrıca taahhütlerde bulunmaktan ve da emin olabilirsiniz. Yeni arkadaşlıklar ve ortaklıklar kalıcı ve güvenilir olacaktır. İkizler ve yükselen İkizler Burcu pazartesi ve salı günleri sinirli, çabuk öfkelenen ve agresif olabilirsiniz. Aceleci düşünme eğilimi yanlış sonuçlara varmanıza, yanlış şeyler söylemenize ve hatalar yapmanıza neden olabilir. Bu nedenle dikkatlice dinlemek ve konuşmadan önce düşünmek çok önemlidir. Aksi takdirde anlaşmazlıklar, tartışmalar ve hatta açık düşmanlıklar ortaya çıkabilir. Yaratıcı projeler veya fiziksel egzersizlerle biriken enerjiyi e, güvenli bir şekilde serbest bırakın. Çarşamba gününden pazar gününe kadar artan sezgi veya psikik farkındalık sayesinde kendini keşfetme ve aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bu içgörüler artan özve, özgüvenle birleştiğinde kişiliğinin daha benzersiz veya tuhaf yanlarını ifade etmeni sağlayacaktır. Rutin dışında yeni bir şeyler denemek isteyebilirsin. Ee, bu rahatlık alanından çıkıp olağanüstü insanlarla sosyal çevreni genişletmek için de mükemmel bir fırsat olacaktır. Yengeç ve yükselen yengeç burçları pazartesi gününden perşembe gününe kadar heyecan, olumlu değişim ve daha fazla kişisel özgürlük dolu bir dönem olacaktır. Rutinden kopup normal aktivitelerinden farklı bir şeyler yapmak için de güçlü bir istek hissetmelisiniz. Esneklik ve açık fikirlik hoş sürprizler ve heyecan verici deneyimler getirecektir. Bilincin daha yüksek titreşimlere daha açık olacak ve bu da potansiyel olarak daha fazla öz farkındalığa veya gelişmiş psikik algıya yol açacaktır. Cuma gününden pazar gününe kadar olan günler karmaşık ve ayrıntılı zihinsel e, çalışmalar için ideal olan net düşünme ve iyi konsantrasyon getirecek. Ders çalışabilir, sınavlara girebilir, kendi e, veya iş baş e, iş başvurusunda bulunabilirsiniz. E, küçük parçaların büyük resme nasıl uyduğunu görebilirsiniz. Bu uzun vadeli planlar yapmak ve e, mutfak çekmecelerinizden e, en iş tekliflerine kadar her şeyi düzenlemek için iyi bir zamandır. Pratik, verimli ve titiz olacaksınız. Aslan ve yükselen aslan burçları pazartesi gününden cuma gününe kadar hayatınızda karışıklık ve kaos yaratmadan değişiklikler ve heyecan yaşanacak. Ee, iyi bir şeylerin olacağına dair bir heyecan veya beklenti hissedebilirsiniz. Tesadüfi karşılaşmalar olabilir ve sıra dışı kişilere ilgi duyabilirsiniz. Ee, kötü alışkanlıklardan kurtulmak Ve sıkıcı veya sağlıksız ilişkilerden uzaklaşmak için iyi bir zaman. Cumartesi ve pazar günleri hayatı e, çoğu alanının sorunsuz bir şekilde ilerlemesine yardımcı olacak, huzur ve genel bir refah getirecektir. Uyum ve başarıyı teşvik etmek için profesyonel hayatınız, özel hayatınızla dengeli olmalıdır. Bu yeni arkadaşlıklar kurmak ve e, mevcut arkadaşlarınızın, partnerleriniz ve aile üyelerinizle ilişkilerinizi derinleştirmek için ideal bir hafta sonu. Güçlü bir kadın özellikle yardım ve tavsiye açısından hayatınızda önemli bir etkiye sahip olabilir. Başak ve yükselen Başak burçları pazartesi gününden perşembe gününe kadar heyecan ve beklenmedik fırsatlar sizi bekliyor. Merak ve yaratıcılık keşifler yapmanızı ve verimliliği artırabilecek yeni yöntemler bulmanızı sağlar. Artan sezgi veya psikik yetenekler sayesinde geleceğe dair bir fikir edinebilirsiniz. Bu sosyalleşmek ve grup etkinliklerine katılmak için de ideal bir zaman olacaktır. Tesadüfi karşılaşmalar olabilir. Kendi kültürünüzden veya etnik kökeninizden olan insanlardan çok farklı kültürlerden veya etnik kökenlerden olan insanlarla tanışma olasılığınız daha yüksek olacak. Cuma gününden pazar gününe kadar olan günler öz disiplin, ciddi düşünme, mükemmel e, konsantrasyon ve organizasyon becerileri getirir. Odaklanmış bir zihinle büyük ölçekli planların meyve verdiğini görebilirsiniz. İlgi alanlarınızın sorumluluğunu üstlenirsiniz ve bilgi veya becerilerinizi başkalarıyla paylaşmak isteyebilirsiniz. Artan zihinsel dayanıklılık, bilinçli kararlar almanızı ve karmaşık sorunları etkili bir şekilde ele almanızı sağlar. Terazi ve yükselen terazi burçları, pazartesi ve salı günleri hayatınızın en kişisel alanları daha net bir şekilde odak noktası haline gelecektir. Evinize, e, duygularınıza, hislerinize ve yakın ilişkilerinize daha fazla dikkat edeceksiniz. Hayatın bu daha derin alanları yüzeye çıkar ve uzun süredir kaynayan sorunların olumlu bir şekilde e, çözülmesini sağlar. Bu aşırı duygusal ya da e, çok soğuk ve hesapçı olmayan duygusal e, dengeye sahip bir dönemdir. Çarşamba gününden pazar gününe kadar e, dengelenmeme, e, engellenme hissi e, kimliğinizi tam olarak kendinizle daha uyumlu bir şekilde ifade etmenizi sağlayacak. Bu sizi özgürleştirerek e, ve beklenmedik bir değişiklik e, sizi hoş bir şekilde şaşırtacak. En son teknolojileri kullanarak eski şeyleri yapmanın yeni yollarını keşfedebilirsiniz. Hayatınızdaki değişiklikler size daha fazla heyecan ve e, gelecek için heyecan verici bir bakış açısı kazandıracaktır. Bu internetten e, tanışmak için de iyi bir zaman olacak. Akrep ve yükselen akrep burçları pazartesi ve salı günleri hırs, kararlılık, azim ve öz disiplin getirir. Ekip üyeleri veya iş arkadaşlarınızla iyi çalışabilir. İttifaklar ve iş ortaklıkları kurabilirsiniz. Bu nişanlanma veya evlilik yoluyla bir ilişkiyi resmileştirmek için mükemmel bir zaman. Yeni bir ilişki romantik olmaktan çok pratik olabilir. Ancak dürüst niyetlere dayanır ve uzun süreli olabilir. Kader, e, karmayı yeniden dengelemek veya geçmiş yaşamdaki taahhütleri yerine getirmek için sizi bir araya getirebilir. Çarşamba gününden pazar gününe kadar iyimserlik, içgörü ve geleceğe yönelik düşünme getirir. Bu nedenle ileriye bakmak ve planlar yapmak için mükemmel bir zaman olacak. Ee, diğerleri sizi daha sizi daha yaklaşılabilir ve dost canlısı buldukları için arkadaş edinmek artık daha kolay hale gelir. İletişim ve ilişkilerinizde diplomasi ve inceliği, inceliğe de güvenebilirsiniz. Bu tartışmalar daha iyi anlaşmalar yapmak, iş sözleşmeleri imzalamak ve tatil veya başka bir mecrada planlama, macera planlamak için de iyi bir zaman. Zihinsel beceriler genellikle derslerin ve sınavların iyi geçmesini sağlayacaktır. Yay ve yükselen yay burçları pazartesi gününden çarşamba gününe kadar duyarlılığınız, sezginiz ve empati yeteneğiniz artacak. Bu sevdiklerinizle birliktelik e, hissinin tadını çıkarmanızı sağlar. Ancak yabancılarla aranıza sınırlar koymanız gerekebilir. Çevre e, hayır işleri, sosyal veya toplumsal çalışmalar ve gruplara katılmak veya bunlar hakkında bilgi edinmek size fayda sağlayabilir. Astroloji gibi spiritüel veya e, okült konular e, bu artan farkındalığın etkisi altında daha e, iyi anlaşılabilir. E, hayal kurarak, film izleyerek veya roman okuyarak e, gerçeklikten kaçmak e, için de iyi bir zamandır. Perşembe gününden pazar gününe kadar her zamankinden daha iddialı olmalısınız. E, bu da e, bir şey hakkındaki duygularınızı ifade etmek için faydalıdır. Ee, insanlar dürüstlüğünüz için size saygı duyacaktır. Ee, bu nedenle haklarınızı savunmak ve sevdiklerinizin haklarını korumak için de ideal bir fırsat. Ee, ayrıca artan cinsel çekiciliğin ve fiziksel çekiciliğin tadını çıkarmalısınız. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları pazartesi gününden cuma gününe kadar iyimserlik, cömertlik, şans ve iyi haberler getirecektir. İçgüdüler, geleceğe yönelik düşünme ve uyum, e, olumlu bakış açısı bu dönemi sosyalleşmek, e, araştırma yapmak, çalışmak ve planlamak için ideal hale getiriyor. Uzun mesafeli bir yolculuğa çıkmayı da e, planlayabilirsiniz. Arkadaş edinmek kolaydır ve karşılıklı yarar sağlayan ortaklıklar karlı olabilir. Cumartesi ve pazar günleri karmaşık uzun vadeli projeleri tamamlamak için gereken azim ve sebat sizinle olacak. İyi konsantrasyon, sağduyu ve metodik bir yaklaşım önemli kararlar almanıza yardımcı olacaktır. Daha fazla sorumluluk üstlenerek sadakatinizin ve güvenilirliğinizin saygı ve övgü, övgü kazanırsınız. Bu hafta sonu özellikle emlak sektöründe iş anlaşmaları yapmak ve sözleşmeler imzalamak için de ideal olacaktır. Kova ve yükselen kova burçları pazartesi gününden perşembe gününe kadar artan sezgi veya psikik farkındalık sayesinde kendini keşfetme ve aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bu içgörüler artan özgüvenle birleşerek kişiliğinizin daha benzersiz veya tuhaf yönlerini ifade etmenizi sağlar. Rutin dışında yeni bir şeyler denemek isteyeceksiniz. Bu rahatlık alanından çıkıp olağanüstü insanlarla sosyal çevrenizi genişletmek için mükemmel bir fırsat olacaktır. Cuma gününden pazar gününe kadar olan günler kişiliğinizi güven ve coşkuyla ifade etmek için enerji ve canlılık getirecek. Bu doğal yeteneklerinizi geliştirmenize ve yeni fırsatlar ve deneyimler aramanıza olanak tanır. Seyahat, macera, keşif ve araştırma e, sıkılmanızı veya huzursuz olmanızı engeller. E, yakın birebir ilişkiler kurmak e, daha fazla tatmin ve zevk getirebilir. Zor kazanılmış deneyimlerinizi başkalarını yönlendirmek için kullanarak da büyük bir tatmin elde edebilirsiniz. Balık ve yükselen balık burçları pazartesi gününden cuma gününe kadar Geniş görüş açınız ve keskin algınız dahil olduğunuz her şeyin kapsamını görmenizi sağlar. Böylesine olağanüstü bir öngörü ile e, bu uzun vadeli planlama için ideal bir zaman olacaktır. Olumlu düşünceleriniz ve cesaret verici sözleriniz diğerleri üzerinde moral verici bir etki yaratacaktır. Önemli konularda diğerlerinden gelen iyi haberler iyimserliğinizi haklı çıkaracaktır. Cumartesi ve pazar net düşünme, iyi muhakeme ve konsantrasyon gerektiren her şey için uygundur. İş görüşmeleri özellikle uzun vadeli yatırımlar ve gayrimenkul için elverişlidir. Kişisel veya profesyonel olsun yapacağınız tartışmalar e, muhtemelen derin olacaktır. Etkileşimde bulunduğunuz kişiler sizden çok daha yaşlı veya daha çok daha genç olabilir. Bilgili ve saygın biri olarak algılanacaksınız. Ee, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.